Yaralı halde bulunan pelikan koruma altına alındı. Detayları aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman Haber sitesinde. Karaman'da belediye ekipleri tarafından bir parkta yaralı halde bulunan bir pelikan koruma altına alınmıştır. Olay, Karaman Merkez Hürriyet Mahallesi Muhsin Yazıcıoğlu Parkı yakınlarında sabah saatlerinde meydana geldi. Çalışma yapan belediye ekipleri, park alanında yaralı ve bitkin halde bir pelikanı fark ettiler. Pelikanın yaralı olduğu ve uçamadığı açıkça görüldü. Özellikle kan lekeleri bu durumu doğruluyordu. Belediye çalışanları, durumu hemen Karaman Doğal Hayatı Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü ve Çevre, Doğa ve Hayvanları Koruma Timi ekiplerine bildirdiler. İhbar üzerine parka gelen HAYDİ ekibi, belediye çalışanları ile birlikte yaralı pelikanı yakalayarak gerekli tedbirleri aldı. Belediye çalışanı Celalettin Özer, olayla ilgili olarak, "Sabah işe geldiğimizde yaralı pelikanı gördük. Doğa korumaya haber ettik, biz burada göz kulak oluyoruz. Doğayı korumak ve hayvanlara zarar gelmesini önlemek için elimizden geleni yapıyoruz. Yaralı olduğunu kan lekelerinden gördük. Pelikan yaralı olduğu için uçamıyordu," dedi. Yaralı pelikan, tedavisinin yapılması için Karaman Doğal Hayatı Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü yetkililerine teslim edildi. Burada pelikanın gerekli tıbbi müdahaleleri yapılacak ve sağlığına kavuşması sağlanacaktır. Tedavisi tamamlandıktan sonra, pelikan doğal yaşam alanına geri bırakılacağı öğrenildi. Bu olay, hem belediye ekiplerinin hem de HAYDİ ve Doğal Hayatı Koruma ekiplerinin doğa ve hayvanların korunmasına yönelik çalışmalarının önemini bir kez daha vurgulamıştır. Karaman İl Jandarma Komutanlığı ve ilgili kuruluşlar, çevre ve doğal hayatın korunmasına yönelik çalışmalarını sürdürmeye devam edeceklerini belirttiler.
Abi kirli var mı? Kirli var mı? Yoksa
Var mı abi?
Tamam, burada çarpılı kalmış.
Sabah işe gelmiştik. Sabah işe geldiğimizde burada olduğunu gördük. Yaralı olduğunu gördük. Doğa korumaya haber ettik. Gelip alacaklar. Bu arada da siz geldiniz. Burada göz kulak oluyoruz. Yola çıkmasın, bir şey olmasın diye.
Yaklaşınca saldırıyor gibi biraz.
Evet, biraz yaklaşınca huysuzlanıyor ama yaralı. Çünkü kan lekeleri var, onu gördük. Yaralı olduğu için uçamıyor. Uçamadığı için de biz de doğa korumaya haber ettik. Onlar da geleceklerini söylediler.
ibrala nokta com Karaman Haber sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.